Dinle şimdi. Biz hep B12 eksikliği deyince kan değerleri dipte olmadığında rahatlıyoruz. Ama son araştırmalar gösteriyor ki sorun sadece açık bir eksiklik değil, normalin alt sınırındaki B12 seviyeleri bile beynin verimliliğini düşürebiliyor. Şu klişe soruyu soralım. B12 sadece anemi yapar, başka neye yarar ki? Hayır. B12 sinir sisteminin ana yapı taşlarından biridir. Nöronlarda iletişimi, miyelin kılıfının korunmasını, DNA replikasyonunu ve hücresel metabolizmayı doğrudan etkiler. Yaşla birlikte bu durum daha kritik hale gelir. Normal kabul edilen B12 seviyelerine sahip ama alt sınırda kalan bireylerde yapılan nöropsikolojik testler işleme hızı, görsel uyarılara yanıt ve beyaz madde bütünlüğü üzerinde negatif etkiler gösterdi. Bu da demek oluyor ki beyin daha yavaş çalışıyor, iletim gecikiyor ve fonksiyon etkinliği düşüyor. İlginç bir başka bulgu da şu. Kanda normal görünen B12 seviyesi beyinde aktif olarak kullanılabilir mi? Burada bilim insanları B12'nin sadece miktarına değil, formuna ve biyoyararlanımına bakıyorlar. Çünkü bazı proteinlere bağlı inaktif B12 formları hücreler tarafından kullanılamıyor ve bu da beyin hücrelerine ulaşımı azaltıyor. Bu B12'yi sadece eksik miyim, değil miyim diye basitçe yorumlamanın ötesine geçiriyor. B12 sadece kırmızı kan hücrelerini değil, sinir iletişimini hızlandıran, beyin yapısını koruyan ve metabolik fonksiyonları sürdüren bir molekül olarak değerlendirilmelidir. Peki bu klinik olarak ne anlama geliyor? Yaşlı yetişkinlerde bile normal kabul edilen B12 düzeyleri bilişsel fonksiyonu tam desteklemeyebilir. Daha yüksek etkin B12 düzeyleri yıllar içinde bilişsel düşüş hızını yavaşlatabilir. B12 seviyeleri alt sınırdaysa beyin iletişim hızı, reaksiyon süreleri ve bilişsel performans ölçülebilir biçimde azalabilir. Dolayısıyla klinikte baktığımız şey sadece kan sayımı değildir. Bizim bakmamız gereken şey B12'nin aktif formu, hücresel alım kapasitesi, metabolik durum ve sinir sistemi desteğidir. Sonuç şudur: B12 sadece kan değerinde minimum limitte olsa da beyinde potansiyel bir darboğaz yaratabilir. Bu durum özellikle yaş ilerledikçe Alzheimer, demans ve hafıza bozulmasına katkıda bulunabilir. Bu nedenle B12 durumu yalnızca normal mi değil mi ile değerlendirilemez. Optimal düzeyler hedeflenmeli ve bireysel fizyolojiye göre izlenmelidir.